Karşına çekelim.
Aha. Sen uçta şu an kuşu yakalamaya çalışıyorsun. Bekle.
Yemi aldı yani. Cebime koyuyor.
Yo, gelip yanına bakıp kaçıyor avucuna. <laughs> Fark etmiyor. Andos. Andoski'yi yakaladı be.
Öyle ya.
Ne yakaladın? Bekle bekle, yavaş ol.
Yavru bir tane var ya.
Andoski. Hadi koy elini aşağıdan, sok elini gizlice.
Bir ara kaçmıştı bu.
Onun kardeşi kaçtı. Tuttun mu? Tut iyice.
Ay yakaladım.
<laughs> Yakaladı bayağı ya kuşu. Hangisi yakaladın? Getir göster. Gel tanıt o kuşu bize. Hadi. Hangi kuşmuş?
İsmi ne bunun?
İsmi neydi onun?
Hmm.
Ne?
Bunun ismi yok ki.
<laughs>
Gel otur karşıma, gel isim koyalım. Çöp.
Hadi oku bakayım ezan kulağına.
Ya öyle abartmayın da.
Ben ezanı bilmiyorum.
O zaman senin adını söyle, Asude gibi hadi söyle.
Ee, Asude olsun.
Tamam söyle.
<laughs> Bu yavru daha aslı mı oldu?
Yapma.
Kulağı nerede bunun?
Orada gözünün yanında.
Gözünün yanında mı?
Evet söyle kulağına.
Senin adın Asude. Senin adın Asude. Senin adın Asude.
At şimdi onu.
Hadi yat hadi.
Kuş pert.
Kuş verdi.
Yamuldu kuş. <laughs>
Hep yavruları tutturuyor ya.
Çünkü onlar tam bir mal.
<laughs> Kimin kızıydı bu?
Evet.
Tuzak kırıyor ya. Hala uçuyor mu onların partiye ya dışarıda?
Ya şu şeyin artık kuşlar
Ha, Aykut'un postaya mı takılı?
Sarı kafa posta mı?
Sarı kafa dişi mi? Dişi ne ya? Ham o biraz da. Eşi nerede onun?
Atma ya, tamam yeter kızım.
Daha önemli onun eşi nerede?
Fark etmiyorlar ki öyle.
Eşi de tam orada. Fark etmiyorlarmış ki.